Evet arkadaşlar. Yüksek dağlarda mantardayız ama <laughs> kar varmış. Mantar bakacağımız yerlerde kar altında kalmış. Soğuk da. Yüksek dağlar, karlı yollar arkadaş. Ya geldik ama kara geldik. Karlı her yer kar. Biz mantar için yanlış geldik. Yani inanılmaz bir şey. Bu kadar karın altında olacağını bilmiyorduk. Bir an için geldik. Yani mantarı düştük. Hava da buz gibi. Oh.